Bakın şu gerçeği görmekte fayda var. Amerika bu silahları bilerek ya da bilmeyerek bir şekilde bıraktığını varsayalım. Ancak burada hani o tanktan, toptan ve işte bazı hava araçlarından bahsediliyor. Bunları kullanacak yetenekte kadro Taliban'da olup olmadığını konuşmamız lazım. Teker diye bizde bir tabir vardır silahlı kuvvetlerde. Tekerin silahları diye. Yani bir erin kullanacağı tabancası, tüfeği, işte roket atarı, güdümlü füze gibi işte bir takım silah ve gereç var. Bunların o bölgede varlığı tehdit. Yani kullanılabilecek bir askeri argüman olarak düşünebilirsiniz. Ancak diğer silah tesisat için ben aynı denklemi pek kuramam. Çünkü bunlar ciddi eğitim, ciddi deneyim, ciddi birikim ister. Hani birileri sanki bu silahlar kaldı, bunun hepsi de Taliban eline geçti ve tamamını da Taliban kullanacak gibi resim çizmek istiyor. Burada Irak'ta, düzeltiyorum, Suriye'de yaşanmış örneği hatırlayalım. Oraya işte binlerce tır silah getiren Amerika'da şey tarafında da PKK, YPG tarafında da aynı hezimetle karşılaştı. Bu silahlar sandıkta orijinal savaş ganimeti olarak Türkiye'ye kaldı. Şimdi Afganistan'da da ben benzer tablonun Afganistan hükümeti için geçerli olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla Amerika eğer buradan öyle bir muradı varsa gene yanlış yolda olduğunu buradan ifade etmek istiyorum. Çünkü bunları kullanmak cesaret, bilgi, deneyim, tecrübe isteyen konular. Ben hani Taliban'ın şu anki mevcut askeri gücü neyse bu silahlar ele geçse de o aynı gücün, aynı tehdidin devam edeceğini düşünüyorum. Bu sanki sahada yeni bir sürece yol açacak gibi adlandırmak suretiyle ben pek o görüşe katılmıyorum. Ama tabii burada Taliban'ın dikkat ederseniz düzenli bir orduya karşı vermiş olduğu savaş da yok. Taliban sürekli kendi halkını katleden bir yapı. Bakın dikkat edin, o kadar kirli bir tiyatro var ki İslam dünyası üzerinde. Sözde işte bir takım güçlerle savaşılıyor ama ölen hep Müslümanlar ve o Müslümanları katledenler de Müslüman. İşin garibi veya öyle görünüyorlar veya o kisve altında iş yapıyorlar. Irak'ta tablo değişmiyor, aynı. Suriye'ye gidiyorsunuz, tablo aynı. Taliban dini değerler için bir mücadele ettiğini